Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bina cephesine mineral nasıl çekilir onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Ustalarımıza önce bir kolay gelsin diyelim. Allah kolaylık versin ustalarım.
Amin.
Adı mineral, doğal minerallerin karışımıyla elde edilen e, bir macundur bu arkadaşlar. Kum, çakıl, kil, kireç ve buna benzer birçok katkı maddesi birleştiğinde mineral ortaya çıkıyor.
Katkı maddesi.
Bina ısı yalıtımının su almasını engelliyor arkadaşlar.
Üstüne çekiyor.
Ve bakın şu şekilde hafiften kabarık bir görüntüyle güzel de bir görünüm sağlıyor. Ustamız minerali mala ile çektikten sonra diğer ustamız da derz malası ile
Tırfılda yapıyor. Tırfıllanma. Tırfıl tırfıl.
tırfıl mı ismi? Tırfıl yapıyor ustam da.
Güzel diyor yani.
Düzeltiyor. İskelede çalışmak zor mu usta?
Bir yandan ya, bir yandan zor.
Alışınca güzel de ben bir mermer koydum binada.
Alışkınız biz.
on beş katlı bina arkadaşlar. En üst katta kenarda özellikle tahta olan yerlerde bayağı korktum. Mermeri koyarken iki tane parça yürümeye dahi korktum. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi? Çocukluğundan beri.
Hemen hemen on beş yaşından beri yapıyoruz.
Yani öyle sizin köyün şeyleri genelde insanları oh, evet inşaatçı, yalıtımcı, ısı yalıtım üzerine, sıvacı.
Hep inşaatçı. Sonradan çıkan olursa önce sıvacıydı, sonra yalıtımcı oldu.
Tabii sıvacı artık.
Ha, sıvacı.
Elindeki bildiğimiz derz malası arkadaşlar. Sürterek çekilen mineralin hem düzelmesini hem daha iyi yapışmasını sağlıyor. Oturduğu yerden para kazanıyor maşallah. <laughs>
Evet. Biz böyle işi yaparız.
İyi maşallah. Allah kolaylık versin ustalarım.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bu videoda sizden de bu videoda sizlere
YouTube'a gider.
<laughs> evet gitsin diye mineral nasıl çekilir ve nasıl düzeltilir göstermeye ve anlatmaya çalıştım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu mineralin üzerine boya sürülüyor mu ustam, böyle mi kalıyor?
Astar sürülecek, sonra boya sürülecek. Önce astar sonra boya.
Evet, yine astar ve boya da sürülecekmiş mineralin üzerine. Sadece böyle kalmıyormuş.
Silikonlu astar, sonra silikonlu boya. Su geçirmedi.
Evet usta.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa diyelim.
Seninki sarı şapkalı oldu ama. Sarı şapkalı Mehmet Ağa seninki. <laughs>
Adım Yasin.
Evet Yasin Usta.
Melendiz Şehler Köyü'nden olur.
Niğde.
Niğde, merkez.
Şıklar diye bilinir ama aslı adı şeyhlerdir.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elinize sağlık ustalarım.
Teşekkür ettim.